Eşim misafir sevmez, aileme gidip gelmez. Ben çok severim ama o istemez. Bu durum büyük bir problem diye anlattı danışanım. Bir dahaki seansa kadar kaç kez misafir gelmiş, kaç kez siz gitmişsiniz not eder misiniz dedim. 3 kez misafir ağırlamışlar, 3 kez de onlar gitmiş. Oh, ne kadar güzel. Peki nasıl hissettiniz diye sordum beyefendiye. Çok mutlu oldum dedi gözleri parlayarak. Peki sonra eşinize teşekkür ettiniz mi? Allah senden razı olsun, misafirlerimi çok güzel ağırladın dediniz mi? Misafir gittikten sonra hadi sen biraz dinlen ben toparlarım dediniz mi? Duraksadı. Hayır ama çok mutlu olduğumu söyledim dedi. Mutluluğunuzu hissetmek başka, karşı tarafın emeğini görmek, takdir etmek başka bir şey. Eğer eşiniz misafire ayak diretiyorsa belki de nedeni yorulması ama sonunda görülmemesi olabilir. Her fedakarlık kıymet bilindiğinde güzelleşir. Birbirinizin hakkını ve hatrını gözetin ki misafir buluşmalarınız şeker tadında olsun.